Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Bugün Squad'ın tutorial'ını oynayacağız. Çünkü bir önceki denememde oyunu hiç bilmeden oyuna girdim ve hiçbir şey yapamadım adam akıllı. O yüzden şimdi bir tutorial'ına bakalım. Siz de biz de birlikte tutorial'ını öğrenelim. Böylece adam gibi squad oynayalım. Belki kendi mangamızı kurarız takipçimiz arttığı zaman. Şimdi pusula hazır olduğunda üç yüz otuz kuzeybatı olan engel kursuna geç. Şuraya gidiyorum. Sabah kalktım ve kursuma gidiyorum. Bu tam role play yapılacak. Gerçekten tatlı ve güzel bir oyun. Gerçekleşmeyen koşma bağlantılı koşmak. Mümkün olduğunca çabuk engellerin rotasında ilerle. Ha, koşmam lazım. Shift'e basıp koşuyorum. Sabahın köründe kalktım, koşma tutorial'ı yapıyorum. Okey. Şimdi zıplama. Güzel. Oha, buralardan çıkıyor muymuş? İki kere mi basacağım? Evet. Selamun aleyküm kardeş. Sen de mi Sivaslısın? Aa, o bana yardım edecek. Oha, bir dakika. O zaman bunu oyuncular da yapacak. Oyuncular da yapabiliyor demek ki. Videoyu YouTube'dan izleyen siz güzel insanlar beğenip abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip bu güzel insanlarla harika vakit geçirebilirsiniz. Şimdi buradan düşmeden karşıya geçelim. Evet, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Gerçek askeri eğitim. Abi online mi? Online. elliye elli savaşabiliyorsun. P U B G gibi değil. Bunda direkt kendi manganla birebir gerçek askeri simülasyon diyebiliriz. Yani ona en yakın olan. Stay low, keep moving. Eğildim ama yere yatma olması lazım. Z, tamam. Okey. Neler oluyor? Hayır. Böyle eğitim mi olur? Lanet olası herifler. Çok kötü bir eğitim bu. Bir saniye, size, size ses şu an çok fazla geliyor olabilir. Sesi birazcık kısıyorum. Ulan bir adam şuradan geçecek, onu eğiteceğiz diye kaç tane mermi harcadınız? Onlar size zimmetli değil mi be? Oğulcan hoş geldin. O kadar mermiye değdi mi gerçekten?
You have you will continue bleeding. You have to bandage yourself. Pick up the field dressing from the table. Ha, şurada. Hocam kanıyor kanıyor. Kanamam var. Evet, şu an kendimi bandajlıyorum. on K'lık mermi yaktılar. Gerçekten alt üstü bir tane adama eğitim veriyorsun yani. Dur, ateş etme. Aa, böyle bir şey mi varmış? Çok iyi. Hocam başka alacak mıyım? Tamam, şimdi sanırım buradan. Pick up the field dressing. Şimdi bu arkadaşımı iyileştirmem lazım. Ne çabuk kalktı öyle. Var mı başka? Yok. İlerliyorum. Welcome to Mother Base. For Mother Russia. Hadi bakalım. Toplanma noktaları çevrede herhangi bir düşman kuvveti olmadan yakından ekip üyelerinin doğması için gereklidir. Toplanma noktaları altmış saniyelik dalgalarda oyuncuları doğurur. Ha, spawn point bildiğin. Doğduktan sonra elle yakındaki herhangi bir cephane kaynağından kendinizi yeniden doğurmanız gerekir. Tamam. Make sure your microphone is good to go. Mikrofonum açık. Ölüyü dirilttim maşallah. Şimdi buraya geldiğim zaman düşman ses kanalındaki konuşmaları duyamaz. Komuta radyosu bütün manga liderleri ve komuta ile iletişime geçebilme özelliği bir kanaldır. Onları da şey yapıyorum. E bu şey, C'ye basınca lokal, birine basınca şu manga, B'ye bastığımızda, C'ye bastığımızda yerel sohbet. Sanırım G'ye basınca da tüm komutla konuşuyorsun ama o şeylerin işi. Yöneticilerin işi. Aa, bir dakika, biz şunları kaçırdık bak. Burada zırhlı araçları tanıtıyor. Bunlar hayvan gibi şey yapıyor. Burada ne vardı peki? Ha, bu konuşma şeyleri. Okey. Bunu da geçtim. Burada her şeyin tutorial'ı var. Al silah tutorial'ı.
Ateş nişan al. Nişan alırken sabit kalma. O ne? Shift'e basınca sabit kalıyor. Güzel. Atış modunu değiştir. Atış modunu değiştirme nedir acaba? Hangi tuştur? O, onu oradan göremiyorum. Sniper yok mu? Sniper denemek istiyorum. Ben sniper'cı olacağım. Öyle direkt çat diye atamıyorsun oraya. Shift'e bastığında bu arada eğimini toparlıyor. Headshot. Baştan söyleyeyim, ben sniper'cı olacağım. Bu ne? Smith Wesson mı? Operation Deck. Bu ne işe yarıyormuş? Çıkalım onun tutorial'ına da bakalım. Askerliği uzaktan yapan bedelli asker Engin abim. Niye oğlum? Biz de bankada o kadar şey yaptık. Vakit geçirdik ya. Kolay değil de. Bakalım ebesinin nikahında kimler var? iki yüz metreye kadar görebiliyorum bununla. Güzel. Hadi gidiyoruz. Bütün askeri eğitim var burada bak. Bunlar ne? Aa, bir dakika. Uhu, hadi tank vuralım. Bankada bir on beş dakika falan vakit geçirmiş olabilirim. Asıl bankadan çıkıp şeye gittiğinde sıkıntı. Rolünü seçiyorsun buradan da. Dürbünlü silah istiyorum. Rolüm bu olacak. Tamam, aldım işte. Ben hepsi aynı, tamam. Hadi gidelim. Komutanım merhaba. Adamın üstüne çıktım. Şimdi buraya geleceğim.
Bir dakika, aşağıdan yapabilirim bunu. F'ye basıyorum. Aracı kullanma çıktı. Bak bu çok önemli. Bu araçla manganla bir yere gidiyorsun. Sonra bu manganın içinden o eşyaları alıp yere koyman lazım. Onları da şey yapman lazım. Şu an sekiz yüz ammo ile sekiz yüz construct'ı bir yere götürmem lazım. Ama araba çalışmıyor. İlk önce benden istediği zaten dışarıda olmam bence. Arabadan çıkabilir miyiz? Lütfen. Aa, bir dakika. Buradan mühimmat yüklüyorum bak. sekiz yüz tane bundan yükleyeceğim. sekiz yüz, sekiz yüz tane de diğerinden. Tamam. Hocam gideyim gitmesine de hangi tuş başlatıyor bu aracı? Onu da bana bir söyleseydin. F'ye basılı tuttuğumda çıkıyorum. Tekrar F'ye basılı tuttuğumda geri giriyorum. El frenini kaldırmak için L mi? Hayır. Hadi geldik geldik burada kaldık şimdi. Hadi bakalım. Space el freni zaten. Ha, E'ye basılı tutuyorum. Tamam. Tamam. E'ye basılı tutup aracı çalıştırmam gerekiyormuş. Şimdi gidiyoruz. Güzel. Bunda asıl önemli olan bu tutorial'ın dışında ekiple birlikte nasıl oynadın? Ben yazdım önceden, bakmadın. E'ye bas. Onlara bakmayınca böyle oluyor. Fren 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 fren, çok hızlı gidiyorum. Evet. Şimdi buraya dönüyoruz. Nereye gidiyorum? Helikopterde kullanabiliyoruz bu arada. Tank da kullanabiliyoruz. Oyundan bir çıkalım. Şimdi benden ne istiyor bu? Şeyleri almam lazım. Şunları almam lazım. Kendimi alacağım şimdi buradan. Yerdeki yeşil hap çubuklarını bul. Bulayım. Nerede onlar? Burada değiller en azından. Helikopter, helikopter turu yapacağım.
Rolümü mü değiştirmem lazım acaba? Ateş desteği, uzman, komuta ve destek, yeniden silahlandırma geç. Benim şimdi şu tankın şeyi, şeyden aldıklarımla bir şey yapmam lazım. Aa, bu da araçları tamir etmek için var. Ha, buldum. Şurayı buldum, tamam. Buraya bir şey yapacağım. Küreye geçmek için altıya bas. Başla inşaat etmeye. Bak. Gördün mü, bir anda oldu. Şu an araçtan aldığımız malzemelerle bunları kuruyoruz. Bunlar da işte bizi düşmandan koruyacak. Allah kahretmesin, çatışma mı başladı hemen? Duvara ulaş ve baskı ateşi aç. Makineli tüfekler baskılanırken kapaktan kapağa geçin. Hedef binaya ilerleyin. Koş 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 koş. Gel buraya. İlerleyin çocuklar. Keşke bunlar da bana yardım etseymiş. Ateş bağlantısı ne? Aa, bir dakika, bunlar full. Bir saniye. Buradan burayı yarayacak başka bir şeye ihtiyacım var. Mı sanırım. Ateş desteği. Bomba atar, hafif tank, nişancı. Tamam. Şimdi canlarını okuyacağım işte onların. Sniper o kadar da kolay değilmiş sanki. Bu kadar mıydı yani?
Bence roket şeyiyle şunları yok edeyim ya. Bir saniye onu da görelim. Sniper'la ilerlemem saçmaydı şu an. B'ye basıyorum. Ateşli silahlara geliyorum. Buradan nişancı var ve hafif tank savar var. Bir de bomba atar var. Bence bomba atarla deneyelim. Bunun bomba atarını kullanmak için ne yapmam lazım? E, almam istediği silah zaten buymuş. Sınırlı sayıda mühimmat tedarikiniz varsa sadece ihtiyacınız olan kadarını kullanmalısınız. Cephaneyi paylaşamazsınız. Bomba atmak için hangi tuşuna basacağım peki bunun? Onu da bana söyleseydin. Neyse. İlerleyelim bakalım. Düşmanı yok et. Şeyin yukarısını temizle diyor. Hemen gidelim. Kendime bir heal basmam lazım. Buranın içine bir bomba atalım o zaman artık. Ne oldu? Ha? Hayır bir dakika, benim oraya girmem lazım ya. Oradakiler benim... Yo. Renkleri farklı. Oyunu anlayamayışım peki. Kafam basmıyormuş falan. Başaracağım bu sefer, içerisini temizleyeceğim. Düşman kuvvetleri alanı temizleyin. Objektif binasının çatısını güvenli sağla. Yani burayı temizleyerek gideceğim. Olay bu. Ne oldu koçum? Ha? Neden anlamadım bilmiyorum diyeceğim de sen cevabı biliyorsun. Malım. Evet Tuğçe, malım. Buradan mermi tedariki mi yapabilirim yoksa ekstradan ağır tank savar falan var.
Ne oldu koçum? Buraya bir bomba atmayalım mı o zaman? Bomba atmayalım. Bir dakika, ne diyor şimdi? Gerçek bir durumda düşman bayrağı ele geçir. Şu an zaten naturalize ettim. Tamam, burada durup şu bayrağı ele geçirmeyi bekliyoruz. Zaten şu an başka düşman da gelmiyor. Gelin, ben kurtardım burayı, gelin. İşaretlenmiş imha noktasına git. Gidelim. Nasıl istersen paşam. Nereden gideceğim oraya? Yukarıdan gidiliyormuş. Mal gibi hemen klip de aldım. Al klip de al. Beni her yere rezil et. Her yere rezil et beni. Gerçekleştirmek ateş bağlantısı patlayıcı yerleştir. altıya bas. Bakın ne? Küreye geçmek için altıya. Niye küreye geçiyorum ya? Düşman F O B radyosunun üstüne yanına C dört yerleştir. Yerleştirme yardımcı olması için C dört hayalet görüntüsü kullan. Patlama için şarj beklen siper alın. otuz saniye. Ha tamam. Sen onu gördün mü? Mala bak ya. Kendi kitabını öneriyor diyor. <laughs> Evet malım Tuğçe. Evet, dağıtım öncesi eğitimi tamamladık arkadaşlar. Bundan sonra artık squad'ı bence oynayabiliriz. Artık gerçekten ne yapmamız gerektiğini anladık. Öyle mal mal yürümeyeceğiz. Mesela ama şeyi bilmiyorum. Şuradan silah değiştirmeyi bilmiyorum. Bu silahı alamıyor muyum ben? Başkasının silahını alamıyor muyuz? İlla gidip cephanelikten mi değiştireceğiz? Uzmanlığımız o diye mi?
Squad'ın tutorial bölümünü izlemiş olduk arkadaşlar. Askerliğin az buçuk neye benzediğini de görmüş olduk. Şimdi diyeceksin ki sen ne biliyorsun, bedelli yaptın diyeceksin. altı senedir savunma sanayinde çalışıyorum, beni konuşturtmayın.